Bugün nefis bir orman meyveli ve cevizli kek yapacağım. Bu kekin en güzel tarafı şu, yumuşacık bir dokusu var. Meyveler hafif ekşilik veriyor. Ceviz de içindeki kıtırlıkla harika bir denge oluşturuyor. Önce kek kalıbını yağlayarak başlıyorum. Kek kalıptan kolay çıksın diye yağladıktan sonra şeker veya un serpiyorum. Şimdi karıştırma kabına 3 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Burada önemli bir nokta var. Yumurta ve şekeri en az 3-4 dakika çırpıyorum. Rengi açılacak, kıvamı köpük köpük olacak. Kekimizin yumuşak olması için bu çok önemli bir aşama. Güzelce yumurta ve şeker kabarana kadar çırpmaya devam ediyorum. Bu tarif gerçekten çok kolay. Hiç mutfağa girmemiş olanlar bile benim verdiğim ölçülerle rahatlıkla yapabilir. Adımları sırayla uyguladığınızda sonuç garantili. Ölçüler tam, kıvam net. Özellikle kek yaparken acaba kabarır mı diye endişe edenler varsa bu tarifle o korkuyu tamamen unutabilirsiniz. İlk kez kek yapacak olanlar için bile risksiz bir tarif. Yani gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Kuru malzemelere geçmeden önce yağ, süt, şeker ve yumurtayı iyice birbiriyle karıştırıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağı ilave ediyorum. Ardından 1 su bardağı sütü ekliyorum. Tekrar kısa bir süre çırpıyorum.
2 su bardağı unu kontrollü bir şekilde eleyerek ekliyorum. Unu eleyerek eklemek her zaman daha iyi sonuç veriyor. Topak topak kalmasını önlüyoruz. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. Burada hamurun kıvamı çok önemli. Ne çok koyu ne de çok akışkan olacak. Boza kıvamında akıcı ama yoğun bir hamur elde etmeliyiz. İstediğimiz kıvamı yakalayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi işin en güzel kısmına geldik. 1 su bardağı karışık orman meyvesini ilave ediyorum. Eğer dondurulmuş kullanıyorsanız çok fazla çözdürmeden eklemenizi öneririm. Şimdi 1 su bardağı iri kırılmış cevizi de ekliyorum. Meyveleri 1 tatlı kaşığı unla hafifçe harmanlayabilirsiniz. Bu dibe çökmelerini önler. Ben bu tarifte meyve ve cevizi hamurun içine ekleyip karıştırıyorum. Böylece her dilimde eşit şekilde hem meyve hem de ceviz oluyor. Şimdi hazır olan hamurumuzu yağlanmış kek kalıbıma döküyorum. Ben şekilli bir kalıp kullandım. İsterseniz 22-24 santimlik yuvarlak kalıp ya da baton kalıpta da yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Üzerine hafifçe düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında alt üst ayarda yaklaşık 35-40 dakika pişiriyorum. Fırın kapağını ilk 25 dakika açmamaya özen gösterin. Pişip pişmediğini kürdan testiyle kontrol edebilirsiniz. Pişip fırından çıkardığımız kekin tamamen soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra isterseniz üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Dilerseniz beyaz çikolata sosu ya da sade şekilde de servis edebilirsiniz.
Kek 10-15 dakika soğuduktan sonra ters çevirerek kalıptan çıkartıyoruz. Keki kestiğimizde içindeki meyvelerin verdiği renk gerçekten çok güzel görünüyor. Yumuşacık dokusu, hafif ekşi meyveler ve ceviz gerçekten harika bir uyum. Bu tarifi mevsim meyveleriyle de yapabilirsiniz. Yazın taze çilek ve böğürtlenle, kışın dondurulmuş meyveyle rahatlıkla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hem kabarması hem dokusu tam istediğimiz gibi oldu. Doğru ölçü ve doğru kıvamla sonuç gerçekten şaşmıyor. Siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eğer tarif hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olarak yeni tariflerden de haberdar olabilirsiniz. Yorumlara mutlaka yazın. Denediğinizde nasıl oldu çok merak ediyorum. Sorularınız olursa da her zaman cevaplıyorum. Çekinmeden yazabilirsiniz. Tarifi kaydederseniz daha sonra kolayca bulabilirsiniz. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız belki onların da yeni favori keki olur. Destekleriniz gerçekten çok kıymetli. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdiden hepinize afiyet olsun.